Vay be. Fındığa bak sen.
Görmen lazımdı baba, fındık hırsızları dolduğuna pişman etti. Sonra da polisler geldi tabii, onları da ben çağırdım.
Aferin sana.
Çok yaşa.
Çok yaş.
Ay, hep beraber.
Dikkat et bak, grip salgını var bu aralar. Ha. O ne ilacı o?
Vitamin işte ya. Konuyu sen mi açacaksın? Yoksa ben mi açayım?
Ne oluyor, ne konusu?
Ee, şöyle ki, hani sen geçen yaz kampa gitmiştin ya bir hafta. Hani biz hiç görüşememiştik.
Aa evet, hatırladım.
Heh, aynı öyle benim de bir yere gitmem gerekiyor.
Kampa mı? Bu havada.
Yok anneciğim, kampa değil. İş için İngiltere'ye gitmem gerekiyor benim.
Ama orası çok uzak.
Ama anneciğim gelirim arada ben.
Tamam, nasıl olsa bir hafta.
Can Can. Aslında da öyle değil bir tanem. Bir hafta değil yani. Üç ay.
Oha!
Yavaş Mehmetcan, yavaş.
Ama anne ben seni çok özledim.
Ben de seni özlerim. İnternetten görüşürüz, telefonla görüşürüz. Ben aralarda gelir kalırım. Mesela sen hafta sonları özlediğin vakit babana gidersin. Hafta içi anneanne...
Yavaş, yavaş. Yavaş, orada dur. Ne münasebet canım, Mehmetcan benle kalacak.
Ay Allah Allah. Sonuçta anneannesi ben yokken demeyecekler mi torunum bizde kalsın diye. Ayrıca özlerler yani.
E tamam diyecekler, özleyecekler tabii. O zaman da gelip ben de görecekler çocuğu.
İlk önce babam evden gitti. Şimdi sen.
Mehmetcan nereye?
Tuvalete üç ay kalmam, merak etme.
Bütün bu lafları senden öğreniyorum biliyorsun değil mi? Ayrıca annemde de kalabilir.
Saçmalama, ben de kalacak.
Ayrıca sen bekar bir adamsın. Nasıl bir hayat yaşadığın belli değil. O eve kim giriyor, kim çıkıyor? Ne münasebet yani.
Merak etme, haremi kurmadım daha. Oğlum için de üç ay dişimi sıkarım. Sen istediğin gibi istediğin yere gidebilirsin.
Ya Allah aşkına yapma ya. Ayrıca Mehmetcan'ı bırakıp gitmek benim de içime sinmiyor. Ama benim için bu çok iyi bir fırsat. Kariyerim için, mesleki olarak gerçekten çok önemli. Hem hem de
Hem de ne?
ya bir sürü açıdan iyi işte. Mehmetcan, yani belki iyi bir teklif alırsam oraya yerleşebilirim ben.
Temelli mi?
Evet. Ayrıca Mehmetcan'ın eğitimi için de iyi bir fırsat. Orada devam edebilir eğitimine. Bana da şu sıralar Londra'da olmak iyi gelecek ayrıca.
Şu sıralar.
Alınganlık yapma Ali.
Doğru, ben sana cehennem hayatı yaşattım. Şimdi boşandın, kafanı dağıtacaksın öyle mi?
İyi git. Sonuçta bekar bir kadınsın. İstediğinle istediğin yere gidersin. Ama Mehmetcansız. Oğlumu alıp gitmene seyirci kalamam.
Bütün bunlara karar vermek için daha çok erken zaten.
İyi ben söyleyeyim de.
İyi.
Allah Allah ya. Senin yüzünden ders kaçacak.
Tamam hadi. Hesabı ister misin? Ali boşandığımızın farkında değil hala Arzu. Değil yani. Mehmetcan alıp bir yere gidemezmişim ya. Çocuğun velayeti bende.
Sen ne dedin peki?
Bir şey demedim canım, ne diyeceğim? Tartışacak değilim yani, gider ayak. Ama gitmem iyi olacak. Boşandığımızın farkına varır belki. Yani inşallah.
Sinem, sana bir soru soracağım. Ama arkadaşın olarak bana net cevap vereceksin.
Tamam.
Sen gerçekten Ali'yi içinden söküp attın mı? Yoksa atmış gibi mi davranıyorsun?
Selam. Hazır mısın? Çıkalım mı?
Tamam. Ee, üstümü şey diyeyim ben, çıkalım. Geliyorum şimdi.
Konsolosluğa gideceğiz. Vize işlemleri, döneceğiz.
Oh, oğlum kız bitirmiş kafasında. Sinem bitirmiş. Artık yurt dışı hevesi mi dersin, iş hırsı mı dersin neyse. Temelli yerleşeceğim diyor Londra'ya. Mehmetcan'ı da yanına alacakmış ama o biraz zor.
Niye abi? Hakkı var buna, velayet onda.
Öyle velayet ha.
Ya saçmalama abi, ne yapacaksın ya?
Ölürüm lan ben oğlum için. Gerekirse öldürürüm de.
Çok yaşa. Ve evine git dostum. Hadi git iyileş öyle gel.
O kadar mı fena gözüküyorum lan?
Fena mı? Berbat görünüyorsun, berbat.
Sağ ol. Allah razı olsun. Çok bu.
Mehmetcan. Mehmetcan. Ne var? Çok dalgasın, yesene gofretinden. Canım hiçbir şey istemiyor. Bu kadar üzme kendini. Alt tarafı üç aylık gidiyor. Temelli gitmiyor ya. Hiçbir şey istediğim gibi olmuyor Şirin. İlk boşandılar. Şimdi annem evden gidiyor. Ne olacak bundan sonra? Babam da mı gidecek? Bunların hepsi benim yüzümden. Ne alakası var Mehmetcan? İşte kendilerini düşünmekten beni hiç düşünmüyorlar ki. Aslında bir planım var ama. Öf, çok sıkıldım be Şirin ya.
Ne haber Can?
İyiyim baba ama sen nasılsın? Sesin boru gibi geliyor.
Ha, biraz üşütmüşüm.
E kim bakacak sana?
Ben bakarım başımın çaresine, merak etme sen.
Olur mu öyle şey ya, ben sana bakarım.
Sen mi?
Evet, ben atlarım şuradan bir taksiye gelirim hemen.
Oğlum saçmalama, tek başına taksiye binemezsin Mehmetcan.
Eşek kadar adam oldun demiyor muydun sen bana? Eşek kadar adamlar taksiye biner.
Mehmetcan. Oğlum saçmalama. Ben bakarım başımın çaresine diyorum sana. Birkaç gün uzak dur benden, sana da bulaştırmayayım hastalığı. Hı. Ne? Merak etme, içtim içtim. Tamam mı? Dikkat et sen kendine, hadi. Hoşça kal oğlum. Oh. Ah. Ay kapı gibi senin. Of.
Selam.
Sen miydin? Gelsene.
Ben geldim.
Anne, babam çok kötü durumdaymış, evde yatıyormuş, hastaymış.
Allah Allah. Merak etme kuzum. Yani kaza geçirmedi, bir şey olmadı, bir şey olsa haber verir bize. O bakar başının çaresine.
Babam sana haber falan vermez, gurur yapar. Hem sen İngiltere'ye gitmiyor musun?
Allah Allah, oğlum üç aylığına gidiyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir, biz, bir dakika. Bozuk muyuz biz? Hayırdır?
Gece yarısı hastaneden çağırıyorlar, gidiyorsun. Doktor değil misin sen? Hipokrat yeminine ne oldu senin?
Aa, tamam ya. Benim içim şişti, ben uğraşamayacağım seninle Can Can. Zaten benim gitmemek gibi bir ihtimalim kalmamış. Ben en iyisi mi gideyim? Hipokrat'ı nereden öğrendin mübarek? Usludur.
Tamam.
Alo Yusuf.
Nöbet bitti, arkadaşlarla bir yere gideceğiz. Hem yakın. Arzu falan da geliyor. Müsaitsen gelsene.
Vallahi isterdim Yusuf da Ali hastalanmış, evde yatıyor, ona gidiyorum şimdi, ona bakacağım başka zaman.
Peki tamam. Görüşürüz.
Geliyor muymuş? Görüşürüz.
Yok hayır. Müsait değilmiş.
Yusuf, bir dost tavsiyesi ister misin? Arkadaşınla sevgili olmaya çalışma. Arkadaşlığınıza yazık edersiniz.
Arzu, benim Sinem'le sevgili olmaya çalıştığım falan yok. Hem nereden çıkartıyorsun ki sen bunu?
Öyle mi arkadaşım? Affedersin. Ben yanlış düşünmüşüm. Selam.
Ali hastaymış, ona bakmaya geldim ben.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.